Değerli eczacılarım, sevgili Eczacılık Fakültesi öğrencisi arkadaşlarım, herkese merhaba. Bu videoda yeni başlatmış olduğumuz bir seriyi sizlere duyurmak istiyorum. Aslında Çağ Aşan Eczacılar platformunu ve YouTube kanalını, benim kişisel hesaplarımı yakından takip eden arkadaşlar bilir ki ben uzun zamandır siyasette yer alan, görevler alan, çalışmalar yapan, siyasi kariyer yapan eczacılarımızın eczacılık camiasıyla olan bağlarının daha sıkı kurulması gerektiğini, daha iyi inşa edilmesi gerektiğini hep söylüyordum. Bu böyle dost meclislerinde de ve meslek camiasında içerisinde bulunduğumuz kongre, konferanslarda, söyleşilerde, birebir oturumlarda falan hepsinden ifade ediyordum. Ve uzun zamandır da bu çalışmayı hayata geçirmek için doğru zamanı, doğru noktayı bekliyordum. Bu video vesilesiyle duyurmak istiyorum ki artık bizler Çağ Aşan Eczacılar Platformu olarak bu çalışmaları yapmaya başladık arkadaşlar. İlk konumuz, konseptimiz şu. Siyaset ve eczacılık. Ve ana başlık şu. Her yayında aynı başlık olacak arkadaşlar. Siyasette eczacının rolü. Şimdi amacımız şu arkadaşlar. Biliyorsunuz siyasi makamlarda, gerek parti siyasetinde, gerek toplumsal siyasette, gerek STK'larda etkili ve yetkili alanda bulunan, önemli makam mevkilerde bulunan eczacılarımızı mesleğimizin sorunlarıyla, sıkıntılarıyla daha çok alakadar etmek, onların gündemine aldırmak ve çözüm önerilerimizi onlarla birlikte paylaşmaktı. Fiziksel olarak yapmış olduğumuz etkinlikleri zaten görüyorsunuz ya da çalışmaları ya da faaliyetleri zaten görüyorsunuz siyasi anlamda. Ama tabii ki buna bir de online çalışmalar eklemek istiyoruz. Parti fark etmeksizin, makam fark etmeksizin siyasette bulunan, siyasi kulvarda yer alan, kariyer inşa eden tüm meslektaşlarımızı siyaset ve eczacılık başlığı adı altında Çağ Aşan Eczacılar platformunda göreceksiniz. Sizlerden ricam lütfen bu yayınlara ilginizi, alakanızı çok yüksek derecede gösterin ki bizler de daha yüksek mercilerde ve makamlardaki siyaseten, bürokratik olarak yer alan eczacılarımızı, tabii ki eczacılar başta olmak üzere hekimlerimizi de davet edeceğiz arkadaşlar bu yayınlara. Davet edebilelim. Yani bu yayınlar ne kadar çok izlendikçe, ne kadar çok ciddiye aldıkça, yorum geldikçe, etkisi oldukça siyasetteki eczacılarımız yayınlara katılmak isteyeceklerdir arkadaşlar. Kendilerini ifade etmek isteyeceklerdir. Bu bir alma verme dengesidir yani bir nevi. Bir iktisat meselesidir yani. O yüzden lütfen beğenin, yorum yapın, paylaşın, daha çok kişiye ulaştırın ki siyasi makamlara, mevkilere, hangi partiden olursa olsun arkadaşlar, partideki görevi ne olursa olsun, milletvekili olsun, bakanlıktaki görevi ne olursa olsun, siyasette ve bürokraside yer alan eczacılarımızı kanalımızda ağırlamaya başladık. İlk yayınımızı arkadaşlar yapacağız. Bizleri takip edin.